Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Bakın yeni bir paçasız kadro çıkartıyorum. Dönüşlü kuş dişi. Kuş güzeli yemin ederim. Erkeği. Bunlar ee, kelebek dönek cinsi güvercinler. iki. Onlar hazır takım. Limon erkek. üç. Köşedeki dişi. dört. Diğerlerinde diğerlerinde bilmiyorum abiler. O zaten kuduruyor erkek. Şu dişiye benzer yine şu alacalı olan, bakın güzel, çok güzel bir göz deseni var, akıtması var. Kaç tane kuş var? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz tane kuş var. dokuz tane kuş var. Bunların hepsi sadece kaç lira diyelim, hızlı gitsin. dokuz. yetmiş liradan desen yedi kere dokuz altmış üç mü yapıyor? Abiler dokuz tane kuş var. Bunların hepsi sadece yedi yüz lira olsun ya. Bunların hepsi sadece yedi yüz lira olsun. Bakın şu kuşların güzelliğine bakın, döneklerin. Dediğim gibi içlerinde dişili erkekli postalar var. Erkek posta. Ondan sonra köşedeki dişi posta. Şu da dişiye benzer yine. Dediğim gibi burada da güzel kuşlar var. dokuz tanesi yedi yüz lira abiler. Tanesi yetmiş liraya falan gelir. Öyle mi oluyor? <coughs> yedi kere dokuz altmış üç. İşte yetmiş küsür liraya geliyor abi. Alın değerlendirin. Kafanıza yatıyorsa alın. Yatmıyorsa sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Alın. Bakıcı, bakıcı olarak da kullanabilirsiniz. Uçuracağım diyorsanız uçurun. Ağırlıklı erkek kadro. Alın size bir bölük, bir bölük kuş işte. Uçurtmalı kuş. Sadece işlerinden inanın şu döneklerin parası, kelebeklerin parası. Dişisi paçasız, erkeği paçalı, kuş güzeli. Sadece o ikisinin parası. Şunun güzelliğine, duruşuna bak. Asker, asker, tam bir asker. Maşallah, subhanallah.